Burcu kadınlarına ve Yay burcu erkeklerine gelecek olan mesajları, kartlarına gelen uyarıları size aksettirmeye çalışacağım. Her burcu olduğu gibi ilk önce kadınlar ile başlamak istiyorum yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım Yay burcu kadınları Temmuz'un ikinci haftasına giriş yaparken potansiyel enerjiniz, kariyer yaşantınız, aşk hayatınız, normal arkadaş çevrenizdeki potansiyel durumlar ve ruhsal olarak, psikolojik olarak durumlarınız Yay burcu kadınlarında nasıl gözüküyor? Ben de size bunları söylemeye ve farkındalıklarımızın dikkat edeceğimiz hususlarda size yardımcı olmaya çalışacağım. Evet. Yay burcu kadınları bu hafta bazı irtibat kopukluklarındaki o, o meselelerin artık aşıldığının, artık e, üstesinden gelin, üstesinden, üstesinden gelinen bir takım olayların e, gündemi, gündeme gelmesiyle birlikte Temmuz'un ikinci haftasında Yay burcu kadınları hayatınıza bir yön veriyorsunuz. Hayatınıza yön verirken bulunduğunuz şehirde, şehirdeki e, artık bu e, kasvetli yaşantının ya da e, bulunduğunuz ortamın değişikliklerinin olması için başka şehirlere gitmek eğilimleri içerisinde olacaksınız Sayın Yay burcu kadınları. Ve aşk hayatınızda, ilişkilerinizde e, artık bir takım irtibat kopukluklarından kaynaklanan, sizin e, mücadele verdiğiniz, hayat mücadelesinin ve duygusal olarak mücadele verdiğiniz pozisyonlarda artık hiçbir değişimin olmamasının farkındalıklarıyla birlikte ya da çok bunaldığınız için, çok artık bir takım olayların üst üste gelmesinden veya bu kadar yoğun bir enerji trafiğinden sıyrılmak isteme eylemiyle birlikte farklı alanlarda, farklı şehirlerde kendinize yeni bir hayat kurmak istemi ile yanıp tutuşacağınız Temmuz'un ikinci haftası sizi bekliyor. Siz artık hayatınıza, e, kariyer yaşantınızda ve aşk hayatınızda, meslek yaşantınızda bir takım değişiklikler yapma zamanının geldiğinin bilincindesiniz ve bu etkinliğini, bu etkinliği hayata geçirmek için Temmuz'un ikinci haftası sanki Yay burcu kadınlarını beklemekte. Yay burcu kadınları, siz e, nerede olursanız olun ve nerede e, hayat mücadelesi ve aşkı, aşkınızla ilgili ve duygularınızı ve kendi hayatınızı idame ettirmek için ne kadar mücadele verirseniz verin, zaten siz başarıyı kendiniz sağlıyorsunuz ve kendi özgüveniniz ve kendi bilginiz doğrultusunda hayatınızı o kadar güzel yönlendirip ya da hayatınızı yönlendirirken kararlarınızı kendi başınıza verme eğilimlerinizden kaynaklanan e, bir rahatlamak, rahatlamanın haricinde aşk hayatınızda çözülmeyen durumları çözmek için, kariyer yaşantınızdaki durumları çözmek için, aile yaşantınızdaki durumları çözmek için sanki başka bir şehirde, başka bir yerde gitmek ya da oraları ziyaret etmek veya başka bir şehirle irtibata geçip orada farklı bir e, bağlantı yaparak hayatınızı idame ettirmek için bir takım kararlar alabileceğiniz bir haftadan bahsediyor Yay burcu kadınları için kartlarım. Yay burcu kadınları, sizin bu iletişimdeki kopukluklar, hiçbir şeyin düzelmemesi, hiçbir şeyin değişmemesi gibi biraz değişiklik yaratalım, biraz hayatımız renklensin, biraz uzaklara gidelim eylemleriniz bu hafta itibariyle üst düzeye çıkacak. Evet, fakat sizin bir taraftan da bir el beceriniz, kabiliyetiniz, yeteneğiniz neyse bu alanda size bir iş sektörü açılacakmış. Buna çok dikkat edin. Sizin yay burcu kadınları mesleki anlamda hangi iş üzerinde çalışıyor iseniz bu alanla ilgili ya da bu alan haricinde fakat bilinçli olduğunuz konuda ilgili belki bir yerde e, kamu çalışanısınız ama kamu çalışanı olduğunuz durumda ek bir iş olarak emlakçılık gibi e, ya da bir e, tekstil firması gibi veya e, bir e, yeri alıp kiralamak ya da orayı işletmek gibi e, böyle bir enerji akımı içerisinde olacakmışsınız Sayın Yay burcu kadınları. Hayatınızda inanılmaz derecede monoton giden bu hayat birden farklı alanların da bünyenize girmesiyle birlikte siz çok e, değişik sektörlere bu hafta yelken açacaksınız. Ama başlangıç yapar mısınız, yapmaz mısınız bilmiyorum. Fakat bu sizin önünüze bu hafta sunum olarak gelecek. Evet, siz e, çok hayatı pozitif bakan, çok hayata bağlı, çok hayatınızda artık bir takım şeyleri rayına oturtmuş ve belli bir bütçeye, belli bir kalite standartına gelmiş olarak gözüküyorsunuz ve e, belki de hani maddi olarak bir yere gelmemiş olabilirsiniz ama e, bilgi dağarcığınız olarak, sertifikalarınız olarak aldığınız eğitimler doğrultusunda e, kendi alanınızla ilgili yeni meslek alanlarının, yeni kariyer yaşantınızla ilgili yükselime geçeceğiniz Temmuz'un ikinci haftası sizi bekliyor. E, bunu değerlendirin. Bununla ilgili Zaten e, siz e, paranızın biraz daha şekillenmesini ya da bu monoton zamanın, e, bu süregelen yaşantının biraz daha renklenmesini istiyor iseniz farklı şehirlerde ya da farklı arkadaşlıklarla, tanışmalarla ya da sözleşmelerle yapacağınız e, yeni e, yeni yollar, yeni buluşlar, yeni icatlar, yeni e, bereketi ve bolluğu getirecek durumlar bu hafta Yay burcu kadınını bekliyor. Yay burcu kadını belki de çok güçlü bir adamla tanışıp bu adamın da desteğini alma ihtimaliniz yüksek bir sizin. Hayırlısı olsun. Ee, <laughs> her zaman tabii armut piş ağzıma düş. Herkes ister. Ama bu hafta Yay burcu kadınları inanılmaz derecede yüksek, e, fark edilir bir e, seyahatiniz söz konusu. Farklı yerlerde, farklı şehirlerde olmanız, belki de farklı bir e, ilişkiyle birlikte gelen bir e, sıkı diyalogtan, güven mertebesiyle oluşacak bir iş ortaklığından da bahsediyor kartlar Yay burcu kadınları için. Hayırlısı olsun. E, farkındalığınız olması gereken işte o muhabbet ve sohbetlerde Yay burcu kadınları biraz daha e, kendi bu hani gittiğiniz yerde seyahat ediyorsunuz, tatil maksadıyla gidiyorsunuz ya da bir e, kafeteryada oturuyorsunuz. Daha farkındalıklarınızın ya da hayatınıza herhangi bir değişiklik istiyorsanız etrafınızdaki insanların, yani e, etrafınızdaki insanlara rakip olmak istiyor iseniz, e, evet ben de bu işi yaparım, param var, değerlendirebilirim gibi zihniyetlerle birlikte ya da evet ben bu alanda eğitim almıştım, kendimi gösteririm ve bu alanda da başarılı olabileceğim gibi beklentilerinizin ve arzularınızın para kazanmak eylemleri içerisinde olduğunuz Temmuz'un ikinci haftasında Yay burcu kadınları kendi yaşam kalitesini yükseltmeniz için farklı farklı şehirlerdeki yerlerde ki o konuşulan sohbet ve muhabbetlerde bir bağlantı yakalayabilir misiniz? Sayın Yay burcu kadınları, farkındalıklarınızın yüksek olmasını temenni ederim. Çünkü yeni bir aşk, yeni bir seyahat, yeni bir e, buluş ve farklı şehirlerin de aslında gelenek ve göreneklerine karşı e, duyarlılık gösterebileceğiniz, onların e, el becerilerine ya da e, gele, o, gittiğiniz şehrin e, kültürel zenginlikleriyle, kültürel anneanne, örf ve adetlerinin de kendi sektör alanınıza alabileceğiniz, aa, evet ben de bunun sektörümde ekleyebilirim diyebileceğiniz, yani farkındalığınızın bu yönde çalışmasını söyler kartlar Yay burcu kadınları için. Aşk hayatınızda da herhangi bir değişiklik yok. Yeni bir aşka belki yelken açarsınız, belki yelken açmazsınız ama şu an sizin kariyer yaşantınız Temmuz'un ikinci haftasında daha yoğunlukta gözüktü der kartlar Yay burcu kadınları için. Temmuz'un üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma üye olursanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi Yay burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Bakalım Yay burcu erkekleri Temmuz'un ikinci haftasında potansiyel enerjimiz, hayat akışımız, aşk hayatımız, kariyer yaşantımız, psikolojimiz nasıl olacak Yay burcu erkekleri? Hmm. <coughs> Yay burcu erkekleri enerjisi öyle aman aman yüksek bir hafta beklemeyin. Öyle hareketli geçecek, şöyle olacak, böyle olacak, arkadaşlarla bir yerlere gideceğiz, eğleneceğiz, tozacağız falan filan. Hiçbir şekilde e, gitseniz bile oradaki enerji maalesef ki sizin böyle Allah kahretsin keşke gitmeseydim, lanet olsun neden geldim gibi böyle e, kendi kendinize kahrolabileceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Hani çok büyük yıkımlar mı yaşayacaksınız? Hayır, yıkımlar yaşamıyorsunuz. Çünkü neden? Gittiğiniz ortamlarda e, ki hmm, bilinçsizliğiniz, gittiğiniz ortamdaki e, cehalet, yani or- orayı bilmemek, öğrenmemek, konuşamamak, bir makineyi kullanamamak, e, bir programı bilmemek, e, bir e, lisanın aksanıyla ilgili sorun yaşamak, anlaşmazlıklar yaşamak e, ve bunlardan kaynaklanan, yani keşke daha önceden öğrenseydim dediğiniz olaylar sanki bu hafta Yay burcu erkeğinin e, biraz gündemini meşgul edecek. Yay burcu erkekleri biraz bu hafta e, bilmediğiniz, öğrenmediğiniz ya da arkadaşlarınızın bilip sizi yanın, yani arkadaşlarınız daha önce bir yer, bir yere gitmiş, bunun sertifikasını almış, eğitimini almış, referanslarını almış ve bu referanslarla birlikte bir yerlere gitmiş, başvurmuş ve kabul edilmiş. Ama sizin referansınız olmadığı için ya da bilgi, bilgi dağarcığınızın fazla olmamasından kaynaklanan bir sıkıntıdan maalesef ki siz e, Yay burcu erkekleri biraz sıkıntılı bir zamandan sonra kendinizi toparlamak için bir takım kurum ve kuruluşlardan destek almak, eğitim almak, kendinizi bilgilendirmek, bilgi dağarcığınıza bilgi katabilmek ya da konuyla ilgili araştırma yapabilmek için bilgi sahibi olan insanlardan belki de bir yaşam koçuna, koçunla birlikte çalışıp kendi hayatınızı düzene sokmak ya da kendinizle ilgili Hayatınızın şekillenmesi için e, bir takım eğitim kuruluşlarında kendinizi görebileceğiniz bir iki, Temmuz'un ikinci haftası sizi bekliyor. Ya bir eğitim alacak e, kişiye yardım etmek, onunla birlikte aynı düzeyde olmak için kendinizi ilerletmek çabası eylemi içerisinde olmak veya e, kendi e, enerjinin potansiyelinizi yükseltmek için hiç kimseden habersiz e, bir takım araştırmalar içerisinde, araştırmalar doğrultusunda netlik kazandığınız yerlerde e, eksik olan sertifikalarınızı tamamlamak için e, çeşitli kurum ve kuruluşlara başvuru yapmanız gereken bir hafta sizi bekliyor. E, ve bu tabii ki de bunlar deneyimle yaşanıyor. Bir takım deneyimsizlikler, bir takım e, maalesef ki işte bu arkadaşlarınızın gidip de sizin gidemeyişiniz, birisi o şey ne deniyordu? Deniz sporu yapılıyor ya, kayağa biniyor, snowboard mu? Kayıkla mücadele veriyorsun falan ya da e, şey su sörfü yapıyorsun ama hepsi gitmiş, sertifikalarını almış ve siz e, maalesef ki onlar sörf yaparken yapamamak enerjisi ya da işte e, birisi şakır şakır İngilizce, Rusça konuşuyor. Siz yalnızca İngilizce biliyorsunuz ve Rusça'da eksiksiniz. Bunun eksikliği. E, bir insan el becerileri hususunda bir e, e, sertifika almış, bunun eğitimini almış ve eğitim aldığı için bir yere kabul görülmüş ama sizin sertifikanız olmadığı için kabul görülmemişsiniz. Bu görülmediğiniz, kabul görülmediğiniz yerdeki o sertifikayı ah etmişsiniz ve bu ah ettiğiniz sertifika bu hafta itibariyle bu eğitim sürecinde sizinle birlikteymiş Yay burcu erkekleri. Bunun çalışmasında ve deneyim, deneyim yaşamakla bir şeyleri öğreneceğiniz için bir takım deneyimlere, yeni atılımlara, yeni e, yeni duyguların hayatınıza girmesiyle birlikte yeni deneyimlerle kazanacağınız bir hafta sizi bekliyor. E, burada sizi arkadaşlarınız alıp bir yere götürmemişse ya da e, hane içerisinde de zaten bir sıkıntı, bir problem görmedim ama sizin hayat enerjinizin düşük olduğunu gördüm. Hayata karşı bir e, enerjinin artık fazla bir yoğunluk kazanmadığını, yani bir kalp kırıklığı var, bir deneyimsizlikten kaynaklanan bir sıkıntı var. Bu deneyimsizlikten kaynaklanan sıkıntıları da belki de ufak ufak böyle artık o deneyimler sayesinde e, hanenize ve bünyenize almanızı söyler kartlar. Bir eğitim eksikliği varmış. Bu eğitimle ilgili e, çeşitli yerlerden e, bütçenizle tabii ki parasını vererek eğitiminizi almanız bu alanda e, olası ihtimal olarak gözüktü. Yay burcu erkeklerine gelen uyarı ve mesajımız bu şekildeydi. Tabii ki deneyimler, kötü alışkanlıkları hanenize ve bünyenize asla ve asla almanızı istemiyorum. Deneyimsizliklerinizden kaynaklanan arkadaşlarınızın kötü alışkanlıkları varsa bu bir deneyim değil, bu bir cehalettir. Bunu kesinlikle arkadaşlarınızla birlikte eğer böyle bir şey yapıyorsanız bu bir deneyim değil. Bunu kesinlikle kesinlikle hayatınıza almayın. Arkadaşlarınızın, e, bırakın arkadaşlarınız eğitimsiz kalsın. Siz kendi eğitiminize, kendi yaşam enerjinizi yükseltmek için alabileceğiniz ve faydalanabileceğiniz e, kurs yerlerine, kursiyer yerlerine özellikle bu hafta e, tatilde, tatili de değerlendiriyorsanız bu alanlarda bir sertifika alma eğilimi içerisinde olursanız sizin için daha uğurlu ve bereketli olacak. Çünkü bununla birlikte nasibiniz ve kısmetinizin artacağını söylüyor kartlarım. Yay burcu erkekleri için hangi alanda bir sertifika alma mücadelesine girerseniz nasibiniz ve kısmetiniz bir anda artış gösterecek ve kuvvet sizinle birlikte olacakmış sayın yay burcu erkekleri. Buna özellikle dikkatli dikkat etmenizi isterim. Temmuz'un ikinci haftası itibariyle. Temmuz'un üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız ben de çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.